Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Redmi Note 13 Pro hakkında detaylı bilgiler vereceğim. Bu telefon, orta segmentteki en iyi seçeneklerden biri olarak dikkat çekiyor. Hadi başlayalım. Öncelikle ekranıyla başlayalım. Redmi Note 13 Pro, 6.67 inç büyüklüğünde 120 Hz AMOLED bir ekran sunuyor. Full HD çözünürlükte, yani 2400 x 1080 piksel ile görüntü kalitesi oldukça net. Ayrıca, 120 Hz yenileme hızı desteği sayesinde akıcı bir deneyim sunuyor. Gelelim performansa. Bu modelde MediaTek G99 Ultra işlemci yer alıyor. Bu, hem güçlü bir performans hem de 6 nanometre incelikle enerji verimliliği sağlıyor. RAM seçeneklerine baktığımızda, 8 GB veya 12 GB RAM ile birlikte artı 12 GB RAM'a kadar genişletilebilir RAM ile geliyor. Depolama alanı ise 256 GB veya 512 GB olarak tercihlerinize sunuluyor ve dilerseniz microSD kart ile 1 TB alana kadar genişletebilirsiniz. Şimdi de kameralarına göz atalım. Redmi Note 13 Pro'nun arka kısmında 200 megapiksel ana kamera bulunuyor. Bunun yanı sıra 8 megapiksel ultra geniş açılı, 2 megapiksel makro kamera ile zengin bir kamera deneyimi sunuyor. Ön tarafta ise 16 megapiksel bir selfie kamerası mevcut. Gece modu, yapay zeka destekli fotoğraf çekimi ve 4K video kaydı gibi özelliklerle bu telefonun fotoğrafçılık yetenekleri oldukça etkileyici. Batarya kapasitesi de dikkat çekici. 5000 mAh bir batarya ile birlikte geliyor ve 67 W hızlı şarj desteği ile 46 dakikada %100 şarj olma süresi sunuyor. Uzun süreli kullanım için oldukça ideal. Bağlantı seçeneklerine geldiğimizde, Wi-Fi 5 ve Bluetooth 5.2 desteği mevcut. Ayrıca NFC ve IR Blaster gibi özellikler de bulunuyor. Güvenlik için parmak izi sensörü ise ekran altına konumlandırılmış. Son olarak, şık bir tasarıma sahip olan Redmi Note 13 Pro, ince ve hafif yapısıyla kullanıcıların beğenisini kazanıyor. Özetlemek gerekirse, Redmi Note 13 Pro, yüksek performansı, etkileyici kameraları ve uzun ömürlü bataryasıyla orta segmentin en iyi telefonlarından biri olarak öne çıkıyor. Bu telefon hakkında daha fazla bilgi almak isterseniz, yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.